Dur! Hiç fark ettin mi? Bazı davranışlar var. Normal diye geçiriyoruz fakat aslında saygısızlığın ta kendisi. Bugün yıllardır şaka gibi anlatılan fakat sevgiyi içten içe tüketen o davranışlardan konuşacağız. Mesela toplum içinde şu cümleler sıkça duyulur. Erkek adam ağlamaz. Bu söz duygularını bastıran bir toplumun sloganı gibidir. Yıllardır aslında öyle alıştırılmışız. Bu işin kadın erkeği yok. İnsan dediğin sever, güler, ağlar. Duyguyu bastırmak her alanda en büyük sorunu getirmiştir. Ben karıma yardım ederim. Yardım mı? Ev bir iş yeri değil ki. Ortak emek verilen bir yerdir. Evde bulunan işler sadece kadına ait değil. Dolayısıyla birine sen yardımcı olmuyorsun. Zaten kendin yapman gereken bir sorumluluğu yapıyorsun canım dostum. Bu nedenle düşüncelerimizde de yardım etmek değil, birlikte yapıyoruz fikrini benimsemeliyiz. Ufak bir fark ama bakış açısını tamamen değiştiriyor. Ben izin almam, söylerim. Dışarıda karizma gibi duruyor, değil mi? Dünyada senin için en değerli olan insana karşı söylenmesi gereken bir cümle mi bu gerçekten? Eşine karşı bunu diyerek ne kadar da karizmatik oldun, değil mi? Haber vermek korkmak değil, değer vermektir. Çünkü bir ilişkiye denetimle değil, saygıyla ve özenle yürür. Bu kadar basit. Karşılıklı anlayış, incelik, özen. Her bir ilişkinin kalbidir. Unutma, mutlu eş, mutlu bir hayat demektir.